Kullanıcı adı ve şifre yazılarak sisteme giriş yapılır. Öğrenim yönetim sistemine giriş yaptıktan sonra ilgili derse tıklanarak ders içeriğine ulaşılır. Aktiviteler sayfasında yer alan deneme sınavı uygulamasına tıklanarak sınava başlayabilmek için gerekli pencere açılır. Sınav ekranı açıldıktan sonra sınavla ilgili bilgilendirmeler okunur ve sınav şartları kabul edilip sınavı başlat düğmesine tıklanır. Ekranda görüntülenen soruya cevap verdikten sonra sonraki soru bağlantısına tıklayarak bir sonraki soruya geçebilir. Önceki soru bağlantısına tıklayarak bir önceki soruya dönebilirsiniz. Cevap listesi bağlantısına tıklayarak sınav içerisindeki sorulara direkt ulaşabilir ve hangi soruları cevaplandırıp hangi soruları ise cevaplandırmadığınızı görebilirsiniz. Bütün soruları cevaplandırdığınızdan emin olduktan sonra sınavı bitir bağlantısına tıklayarak sınavınızı sonlandırabilirsiniz.